Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kıyafetlerinizdeki pas lekelerinden kurtulmanın en etkili yöntemlerini paylaşacağım. Videomuzda, adım adım uygulayabileceğiniz U C farklı yöntemi detaylı bir şekilde göstereceğim. Pas lekelerinden tamamen kurtulmak için hangi malzemeleri kullanacağımızı ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğreneceksiniz. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle giysilerdeki pas lekelerini nasıl çıkaracağımızı konuşacağız. Pas, gerçekten can sıkıcı bir leke türü, biliyorum. Ama endişelenmeyin, doğru yöntemlerle bu lekelerden kolayca kurtulabilirsiniz. Öncelikle, pasın kumaş türüne ve rengine göre farklı yöntemler uygulayacağımızı bilmeniz önemli. Şimdi gelelim beyaz kıyafetlerdeki pas lekelerine. Beyazlar için daha agresif yöntemler kullanabiliriz. Eğer pas lekesi yeni ise, hemen soğuk suya tutarak lekeyi yayılmasını önlemeye çalışın. Sonrasında, lekenin üzerine bolca limon suyu sıkın ve güneş ısıgına bırakın. Güneşin doğal ağartıcı özelliği, pas lekesinin yok olmasına yardımcı olacaktır. Bu işlemi birkaç saat veya hatta bir gün boyunca tekrarlayabilirsiniz. Eğer limon suyu yeterli gelmezse, oksijenli su da kullanabilirsiniz. Oksijenli suyu lekenin üzerine dokun, birkaç saat bekletin ve ardından çamaşır makinenizde yıkayın. Unutmayın, oksijenli suyu kullanırken, kıyafetinizin rengini solmaması için onca küçük bir alanda test etmeniz çok önemli. Bir diğer etkili yöntem ise, sirke ve tuz karışımı. Eşit miktarda sirke ve tuzu karıştırın, lekenin üzerine sürün ve birkaç saat bekletin. Sonrasında, normal şekilde yıkayın. Bu yöntem özellikle inatçı pas lekeleri için oldukça etkili. Ancak, her zaman olduğu gibi, onca küçük bir alanda test etmeyi unutmayın. Bu yöntemleri denedikten sonra hala leke kalıyorsa, bir çamaşır suyu çözeltisi kullanabilirsiniz. Ancak, çamaşır suyu kullanırken çok dikkatli olun ve kesinlikle talimatlara uyun. Çamaşır suyu, kumaşınıza zarar verebilir. Renkli kıyafetlerdeki pas lekelerine gelince, işler biraz daha hassas. Beyazlarda kullandığımız agresif yöntemler, renkli kıyafetlerinizin rengini solmasına neden olabilir. Bu yüzden, renkli kıyafetlerinizdeki pas lekelerini çıkarmak için daha nazik yöntemler kullanmalıyız.
Öncelikle, yine soğuk suyla lekeyi durulamayı deneyin. Sonrasında, lekenin üzerine biraz bulaşık deterjanı sürün ve hafifçe ovalayın. Ardından, kıyafetinizi soğuk suda yıkayın. Eğer leke hala duruyorsa, limon suyu ve tuz karışımını deneyebilirsiniz. Limon suyunu ve tuzu karıştırıp lekenin üzerine sürün, birkaç saat bekletin ve ardından yıkayın. Bu yöntem, renkli kıyafetleriniz için daha güvenli bir seçenektir. Sirke de yine renkli kıyafetler için güvenli bir seçenek olabilir. Ancak yine de onca küçük bir alanda test etmenizi öneririm. Eğer bu yöntemler ise yaramazsa, özel pas çıkarıcı ürünlerden yardım alabilirsiniz. Piyasada birçok farklı pas çıkarıcı ürün bulunmaktadır. Ürünü kullanmadan önce mutlaka talimatlarını okuyun ve kıyafetinizin etiketini kontrol edin. Unutmayın, her kumaş türü farklıdır ve bazı yöntemler bazı kumaşlar için uygun olmayabilir. Bu yüzden, her zaman dikkatli olun ve onca küçük bir alanda test edin. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Unutmayın, pas lekelerini ne kadar erken tedavi ederseniz, o kadar kolay kurtulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle giysilerdeki pas lekelerini nasıl çıkaracağımızı, evde kolayca uygulayabileceğiniz yöntemleri konuşacağız. Pas, gerçekten can sıkıcı bir leke türü, değil mi? Ama endişelenmeyin, birkaç pratik yöntemle bu lekelerden kurtulabiliriz. Öncelikle, kanıtlanmış halk ilaçlarından bahsedelim. Büyüklerimizin yıllardır kullandığı, nesilden nesile aktarılan bazı etkili yöntemler var. Örneğin, limon suyu ve tuz kombinasyonu oldukça etkili. Paslı bölgeye bolca limon suyu sıkın, üzerine kalın bir tuz tabakası serpin ve güneşli bir yerde birkaç saat bekletin. Güneş ısınları, limon suyunun pası çözmesini hızlandıracak. Sonrasında lekeli bölgeyi iyice yıkayın ve normal şekilde yıkayın. Eğer leke tamamen çıkmazsa işlemi tekrarlayabilirsiniz. Bir diğer yöntem ise sirke kullanmak. Sirkeyi paslı bölgeye dokun, bir süre bekletin ve ardından fırçalayın. Sirkenin asidik yapısı, pasın çözülmesine yardımcı olur. Bu yöntem özellikle hafif pas lekeleri için oldukça etkili. Ancak, hassas kumaşlar için sirke kullanmadan önce küçük bir alanda deneme yapmanızı öneririm. Unutmayın, her kumaş farklıdır ve bazı kumaşlar sirkeden zarar görebilir. Şimdi de evde kolayca bulabileceğiniz malzemelerle uygulayabileceğiniz yöntemlere geçelim. Örneğin, karbonat ve su karışımı.
Karbonatı suyla macun kıvamına getirin ve paslı bölgeye sürün. Bir süre beklettikten sonra fırçalayın ve yıkayın. Bu yöntem özellikle pamuklu kumaşlar için oldukça uygundur. Bir diğer etkili yöntem ise oksalik asit kullanmak. Oksalik asit, birçok temizlik ürününde bulunan bir bileşiktir ve pası oldukça etkili bir şekilde kozar. Ancak, oksalik asit kullanırken mutlaka eldiven ve maske takın, çünkü cildi ve solunum yollarını tahriş edebilir. Kullanım talimatlarını dikkatlice okuyun ve önerilen miktarlara asmayın. Oksalik asit kullanmadan önce, yine küçük bir alanda deneme yapmanızda fayda var. Son olarak, size birkaç video göstereceğim. Bu videolarda, yukarıda bahsettiğim yöntemleri adım adım nasıl uygulayabileceğinizi daha net bir şekilde göreceksiniz. Videoları dikkatlice izleyin ve kendi giysilerinizdeki pas lekelerini çıkarmak için en uygun yöntemi seçin. Unutmayın, sabır önemli. Bazen pas lekelerini çıkarmak biraz zaman alabilir. Ama doğru yöntemi kullanırsanız, sonuçtan memnun kalacağınızdan eminim. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Başka sorularınız varsa, yorumlarda bana sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.